Merhaba çocuklar. Bugünün hikayesi Sevginin Gücü. Ayıcık ormanda kaybolunca sihirli ateş böcekleri ortaya çıkmış. Ayıcık sevgi dolu anlarını düşünürse ateş böcekleri ışıldayıp yolunu aydınlatacakmış. Acaba ayıcık evinin yolunu bulmak için sevginin gücünü kullanabilecek mi? Sihir dolu bir okuma saati için bu şirin maceraya sizler de katılmak ister misiniz? Hepinizin sesini duyar gibiyim. Demek herkes katılmak istiyor. O zaman hazırsak başlayalım mı çocuklar? Evet, başlayalım. Sevginin Gücü. Bakalım bu hikaye bizlere neler anlatacak. Ayıcık epeydir oynuyormuş. Güneşli, aydınlık ormanda. Birden ağaç gölgeleri uzamış. Önündeki patikada. Yemek saati yaklaşmış. Yakında gece olacakmış. Ayıcık şaşırmış yolunu. Sağdan mı yoksa soldan mıymış doğrusu? Tam güneş batarken ormandaki dostları çıka gelmiş. Ateş böceklerinden yardım istesene demiş biri. Onlar her şeyi bilirmiş. Senin yolunu bir güzel aydınlatacak özel güçleri var. Ama sihre inanman şart. Yoksa söner tüm ışıklar. Tepede sihirli bir ateş böceği parlayıp ayıcığı şaşırtmış. Böcek mutlu anlarını hatırla, gözlerini kapa, evi düşün diye vızıldamış. Ayıcık gözlerini yumup annesiyle denize gittiği günü düşünmüş. Yüzmüşler, kumdan kale yapmışlar. Sonra dondurma yemişler. Ne de güzel bir günmüş. Biz ışıldayıp parlarız. Sen hatırladıkça sevdiğin şeyleri. Böyle demiş ateş böceği ve ışıl ışıl parlamış hepsi. Ayıcık yuvasını ne de çok özlemiş. Ah, yatağında kıvrılmayı nasıl da istemiş. O yüzden sımsıkı yummuş gözlerini. Demiş ki benim bütün anılarım sihirli. Derken ayıcık içini ısıtan bir şey hatırlamış. Fırtınalı bir günde babasıyla birlikte kurabiye yapıyorlarmış. Seni eve götüreceğiz demiş ateş böceği. Hatırladığın her güzellikte sevginin gücüyle daha da çoğalacağız. Hiç korku kalmasın içinde. Sahiden pek çok ateş böceği gelmiş. Ayıcık ormanda yürürken parladıkça parlamışlar o en güzel anlarını düşünürken. Yanında ışıldayan arkadaşları varken ayıcık daha cesur, daha güçlüymüş. Akıp giden bir derenin üstündeki köprüden hiç korkmadan yürümüş.
Sonra aniden tepede uçan büyük bir gölge görmüş. Gagası, kocaman kanatları varmış. Boncuk gibi de gözleri. Ayıcık titremiş. Bu ne olabilir ki? Bütün mutlu anlarını unutmuş. Ateş böceklerinin ışığı sönmüş. Ayıcık gölgeden korktuğu için orman karanlığa gömülmüş. Hu hu, hu hu, ben arkadaşın baykuş diye bir ses gelmiş yukarıdaki daldan. Unutma, eve gitmek istiyorsan sevginin gücünü hiç çıkarmamalısın aklından. Ayıcık bütün gücüyle evdeki en güzel anısını düşünmeye başlamış. Anne babasına sokulduğu anlarda asla yalnız olmazmış. Hop, sihir yağmış sanki. Ateş böcekleri tekrar parlamışlar. Eve sıcacık kucaklara giden yolu aydınlatmışlar. İşte kapıda annesi ve babası bekliyormuş. Kucaklarını kocaman açmışlar. Ayıcığa sarılıp bir güzel öpmüşler. Sonra da hemen içeriye almışlar. Harika bir maceraydı demiş ayıcık. Birçok yeni arkadaş buldum. Eve dönmeme yardım ettiler. Sevginin gücünü de öğrenmiş oldum. Ayıcık kalbindeki sevgiyle evinin yolunu bulmayı başarmış. Annesi babası yanındaymış. Artık hiç ayrılmayacaklarmış. Umarım hikayeyi beğenmişsinizdir çocuklar. Hepinizi kocaman öpüyorum. İyi uykular.